Herkese merhaba. Sizlere Samsung çamaşır makinelerinde çocuk kilidi ayarının nasıl yapıldığını ve nasıl devre dışı bırakıldığından bahsedeceğim. Makinenizin sağ tarafında tuşlar var. Gösterge paneli var. Bunların en altında bakın iki tuşun ortasında kilit işareti var. Şu şekilde bu iki tuşa üç saniye basılı tutmanız gerekiyor. üç saniye boyunca basılı tuttuğunuzda çocuk kilidini aktif etmiş olacaksınız. Çamaşır makineniz çalışacak, işini bitirecek ve en son kapağını açamayacaksınız. Kapağınızı açmak istediğinizde yine bu iki tuşa aynı anda üç saniye basılı tutup çocuk kilidini devre dışı bırakmanız gerekiyor. Bu şekilde kapağınız rahat bir şekilde açılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla ayar için takipte kalın. Hoşça kalın.